Toplantımız için yeter sayımızın olduğunu görüyorum. Bunu da hayırlısıyla güzel bir şekilde sonuçlandırırız. Sadece kendi sınırları içinde değil, bütün değerli ordu sevdalısıydı. Dolayısıyla mekan cennet hizmetlerinden dolayı ve size özellikle
Orman varsa
turizmi tanıtalım. Yine tabii Taran
derde dili ordu olur. Gün doğumu serinliğinde bir şehir düşleyin. Serin yayla türküleri
iki bin yirmi bir yılı Ekim ayı olağan toplantısını açıyorum. Tabii burada bugün çok kıymetli bir hemşerimizi, milletvekilimizi kaybettik. İsmet Uçma Bey'i. Kendisi gerçekten örnek bir kişiydi. Hani her vefattan sonra iyi şeyler söylenir ama gerçekten iyi biriydi. Ben şahsen şehadet ediyorum. Harikulade bir beyefendiydi. Çok kıymetli bir entelektüeldi. Bir ordu sevdalısıydı. Dolayısıyla mekanı cennet olsun. Bugün aynı zamanda bizim ikinci dönemimize başladığımız, yani iki buçuk yıl geçirdik. E, futbol tabiriyle bir kırk beş dakikayı, ilk kırk beş dakika bitti. İkinci kırk beş dakikaya başladık. İnşallah bu hep beraber bunu da hayırlısıyla güzel bir şekilde sonuçlandırırız. Benim tabirimle e, bu yeni dönemde hücum oynayacağız. Daha kuvvetli çalışmalarla ordumuzu e, sadece kendi sınırlar içinde değil, sınırlarını zaten aştı. İnşallah bütün Türkiye'de, hatta yurt dışında da e, farkındalık testini rahatlıkla, başarıyla aşar diye düşünüyorum. Bu bakımdan geçmiş çalışmalardaki desteklerinizi teşekkür ediyorum. Yeni dönemimiz, iki buçuk yılımız önümüzdeki hayırlı olsun diyorum.
Köheylanlar koşsun içimizde dört nala. Essinler toynaklarıyla yeşili alanı.
Ee, bir ordu üst kimliğiyle ordumuzu tanıtacağız. Önümüzde İstanbul'da bir İstanbul'da tanıtım e, fuarı olacak. İstanbul Büyükşehir'in şeyiyle. E, dolayısıyla ona hepimiz katılalım.
Katılırken de bir üst şey hazırlayalım. Yani eski hazırladıklarımızdan biraz daha, bir tık daha yukarıda kültürel faaliyetleri, tabiat güzelliklerini, turizmi tanıtalım. Gene tabii tarhanamızı, turşumuzu, mısır unumuzu götürelim oraya ama onu biraz daha şöyle e, farklı sunalım. Kültürümüzle, müziğimizle, e, filmlerimizle, on dokuz ilçemizin on dokuzu birbirinden güzel. Onları hepsini bir arada yapabiliriz. Bir büyük şehir olarak bir özetini yapacağız. Siz on dokuz ilçe güzellik yarışında, hizmet yarışında ordumuzu ikinci nüfusu İstanbul'un orada tanıtalım. Ee, buradaki bir tek amacımız, tek hedefimiz ordunun yücelmesi. Üst kimliğiyle, ordunun üst kimliğiyle bunu tanıtalım diye düşünüyorum. Değerli üyeler, Eylül ayı toplantımızın on dokuz iki bin yirmi bir tarihli birleşimine ait tutanak özetini sizlere dağıtıldığı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. beş yılına seçildi. beş yılına seçildi. Daha bunun ilk devresi oldu. Tamam mı? Bunları yapıyor. Şu anda daha evvelden yapılan yolların bin üç yüz yetmiş kilometre yol yaptık. dokuz yüz kilometre, bin kilometreye yakın su şeyini yaptık. Bunlar hep yapılan çalışmalar. Yani bunları yaptık daha bu ilk kırk beş dakikada. İlk yarıda. Daha ikincisi olacak. Daha senedin vadesi tükenmedi. Bizim e, rakamlarla ilgili borç alacak kısmında geçen de bahsetmiştim. Tam tersine şu anda Hüseyin Bey burada, Plan Bütçe Komisyonu Başkanı, ona özellikle teşekkür ediyorum. Hüseyin Bey, bir tek kelimeyle söyler misin? Şu anda bizim e, Ordu'ya şey olarak e, yatırımlarda kazandırdığımız parayı hesabı sen yaptın. Senin ağzından dinleyelim. İki kelime, fazla da uzatma.
Sayın Bakanım. Tek kelimeyle Sayın Bakanım, e, bir buçuk katrilyon şu ana kadar yapmış olduğumuz yatırımın değeri.
Evet. Yatırımın bugünkü değer.
Bir buçuk katrilyon ve otuz büyük, otuz büyük şehir içerisinde altıncı sıradayız.
Ordu'ya kazandı.
En çok yatırım yapan e, büyükşehir belediyeleri arasında.
Evet.
altı.
Evet. Efendim? Me- mesleğiniz neydi?
Mali müşavirim Sayın Bakanım.
Mali müşavir. Tamam mı? Yani burada yaptığımız şey, bu diğer şirketlerin kazandırdığını söylemiyorum. Yani bir Orbel on beş milyon lira değerinde bir şirketken yüz otuz beş milyon lira bir şirket değerine ulaştı.
iki bin altı yüz bir ada bir nolu parselde Ordu birinci İdare Mahkemesi'nin kararına istinaden hazırlanan bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı
Yok. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Genel Başkan Yardımcısı Ordu Milletvekilimiz Sayın Seyit Encümenice görüşülmüş, belediyemiz tarafından trampa edilmesi talep edilen.
Derde dibilir, ordu olur.